kırk yıl önce Geleceğe Dönüş filmindeki bu uçan kaykay sonunda gerçek oldu. Hani hep deriz ya, filmlerde ne görüyorsak gerçek oluyor diye. İşte bu da aynen böyle bir şey. Üstüne çık ve havada süzülmeye başla. Bu kadar basit. Sonunda teknolojinin bizi getirdiği nokta resmen ayağımızı yerden kesiyor. Adı hoverboard, yani Türkçesi uçan kaykay. Üzerine çıkılan yüzeyi otuz altı delikten oluşuyor ve içinde fan var. Her biri müthiş bir itme gücü yaratan güçlü fanlardan bahsediyoruz. Böyle donatılmış. Yani ortalama yetişkin bir insan üzerine çıkıp rahatlıkla havada gidebilir veya süzülebilir. Hangisini tercih ederseniz. Hatta yüz elli kiloya kadar insan taşıyabiliyor. Tabii ilk bakışta insan ya dengemi kaybedersem diyebilir. Ancak korkmanıza gerek yok. Çünkü yerden sadece otuz santim yükselebiliyor ve yaptığı maksimum hız da saatte yirmi kilometre. Daha önce